Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde düşünce özgürlüğü ve bilimden bahsedeceğiz. Özgür düşünce nedir? İnsanların zekasını kullanarak araştırma yapması, deney ve gözlemleri sonucu sorgulama yaparak hiçbir baskı ve denetim altında olmadan sonuçlar çıkarması özgür düşünce olarak açıklanabilir. Özgür düşünceyi e, karikatürlerle göstermek istersek tabii ki bunların hiçbirisi özgür düşünceye uygun karikatürler olmayacak. Yazarın elinin kesildiğini görüyoruz. E, ortadaki karikatürde e, gözlerin ve ağzın kapandığını görüyoruz. Diğerinde ise ağza fermuar çekildiğini görüyoruz. Araştırma yapamaz veya çeşitli araştırmalar sonucu ulaştığımız sonuçları açıklayamaz, engellenirse bilimsel gelişmeler bu durumdan olumsuz etkilenir. Özgür düşünce olan toplumlarda bilim gelişmiş ve dünya medeniyetine de katkı sağlamışlardır. Mesela Sümerler. İlk çağ uygarlıklarından olan Sümerler şehir devletleri halinde yönetiliyorlardı. Şehir devletleri halinde yönetilmesi bunlar için, bilimsel çalışmalar için bir avantaj. Çünkü kralların çok geniş yetkileri olmuyordu bu durumda. Her şehrin küçük küçük kralları olduğu için bilimsel çalışmalar biraz daha rahat yapılabiliyordu. Mesela Sümerler'de zigurat dediğimiz çok katlı tapınaklar yapılıyordu. Bu tapınakların son katları rasathane, gözlemevi olarak e, kullanılıyordu. E, hatta ay ile esası takvimi bulanlar Sümerlerdi. E, dört işlemi bulanlar Sümerlerdi. E, dairenin iç açılarının üç yüz altmış derece olduğunu hesaplayanlar Sümerlerdi. Burçlar bulanlar Sümerlerdi. Tekerleği geliştirenler bulanlar yine Sümerlerdi. Ee, Anadolu medeniyetlerinden İyonlara baktığımızda ise onlar da Batı Anadolu'da Efes, Milet, Foça, Selçuk gibi bölgede şehir devletleri halinde yaşıyorlardı. Bunların da şehir devletleri halinde yaşamaları yine bilimsel çalışmaların yapılmasını kolaylaştırıyor. Ayrıca İyonlar deniz ticaretiyle de geçinen bir toplumdu. Ticaret bunların zenginleşmesini de sağlamıştı. Hem özgür düşünce hem de e, para bir araya gelince bilimsel çalışmaları yapmak oldukça kolay oldu. E, tıp konusunda Herodot, tıbbın kurucusu, babası kabul edilir. E, İonya'da yetişmiştir. E, pardon düzeltiyorum. Tarih konusunda Herodot, tıp konusunda Hipokrat.
e, tıbbın kurucusu, Herodot tarihin babası kurucusu kabul edilir. Matematik konusunda yine Pisagor, Öklit bu bölgede yetişen e, bilim insanları olarak karşımıza çıkar. Felsefenin kurucusu Thales, tıp biliminin kurucusu Hipokrat, ilk dünya haritasını çizen Heraklitos, tarihin babası kabul edilen Herodot bu bölgede yaşamıştır. Bilimsel gelişmeler özgür düşünce ortamı için gereklidir. İslam dünyasında altın çağ ve bilim. Şimdi e, önceki derslerimizden zaten Türk İslam dünyasında bilimsel çalışmaların desteklendiğini söylemiştik. Orta Çağ'da Avrupa'da karanlık dönemi yaşarken biz bir nevi altın çağı yaşamıştık. E, çünkü birçok bilim insanı e, hem devlet adamları tarafından hem de hükümdarlar tarafından destekleniyordu. Bu dönemde çeşitli buluşlar yapılıyordu. Altın Çağ deniliyor bu döneme. Altın Çağ'ın oluşmasında bilimsel çalışmaların yapılması, devlet adamlarının bunları desteklemesi etkili olmuştur. Az önce de söylediğimiz gibi. Avrupa'da karanlık çağ yaşanması ise, karanlık çağ bilime baktığımızda ise, Orta Çağ Avrupa'sında din adamları ve soylular yani feodal beyler, bunların hakim olduğu bir yapı var. Katolik kilisesi yani din adamlarının sözünden dışına çıkılmayan bir dönem. Skolastik düşüncenin hakim olduğu bir dönem. Dolayısıyla bilimsel çalışmaların yapılamadığı bir dönem. Çünkü skolastik düşünce, din adamlarının her söylediğinin doğru kabul edildiği, araştırmaya, eleştiriye kapalı düşünce e, bilimsel gelişmeleri engelliyor. Halk araştırırsa, öğrenirse, cahilliğini yenerse e, bunlara baş kaldırabilir. Dolayısıyla bunlar da sorgulayan bir insan istemiyorlar. Hatta kendi e, sözlerinden çıkanları Engizisyon mahkemesinde yargılıyorlar ve cezalandırıyorlar. Kilisenin düşüncelerine ters hareket edenler çeşitli işkencelere maruz bırakılıyor. Bunlardan birisi var ki bin altı yüzlü yıllarda hatta bu insana Katolik Kilisesi ceza veriyor. Cordano Bruno diye birisi. Arkadaşlar bu insan diri diri yakılarak idam ediliyor. Bu bilim insanı diri diri yakılarak idam ediliyor. Yine Katolik Kilisesi'nden oldukça e, zarar gören bir bilim insanı Galileo Galilei. Galilei yaptığı teleskop ile gözlem yapmış ve dünyanın güneş etrafında döndüğünü söylemiştir. Güneş dünya etrafında dönüyor diyen kilise tarafından kitapları toplatılmış, yasaklanmış, kendisi tutuklanmış ve birçok e, süre, bir süre cezaevinde kalmıştır, hapse atılmıştır. Engizisyon Mahkemesi tarafından yargılanmış. Kilisenin dediğini doğru kabul etmesi karşılığında serbest bırakılacak. Tabii ki bir süre cezaevinde kaldıktan sonra. Galilei ile aynı dönemde yaşayan Giordano Bruno, ki az önce bahsettiğimiz kişi, dünya güneş etrafında dönüyor dediği için ve sözünden de geri dönmediği için e, diri diri yakılarak idam edilmiştir bu İtalyan e, bilim insanı. Anayasamızda düşünce özgürlüğü koruma altına alınmıştır arkadaşlar. Günümüzde de tabii ki bilimsel çalışmaları desteklemek için, düşünce özgürlüğünü e, desteklemek için çeşitli çalışmalar yapılıyor. Anayasamızda bunlar güvence altına alınmıştır. Anayasamızın yirmi beşinci maddesine baktığımızda e, herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz veya suçlanamaz. Ee, şimdi düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz e, dediğimizde işte benle aynı düşünceye sahip misin değil misin hadi söyle diye birine e, ısrar edemeyiz. Bu konuda hakkımız yok. Anayasamız bunu koruma altına, güvence altına almış. Kimse düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz, dışlanamaz. Sen neden benimle aynı düşünmüyorsun? Ee, sen işte niye aynı fikirde değiliz diye kimseyi suçlayamayız. Anayasamızın yirmi yedinci maddesine baktığımızda ise bilim ve sanat hürriyeti. Herkes bilim ve sanatı serbestçe öğrenme ve öğretme, açıklama, yayma ve bu alanlarda her türlü araştırma yapma hakkına sahiptir diyor anayasamızın yirmi yedinci maddesi. Yine e, düşünce ve kanaat hürriyetini bilim ve sanat alanında da koruma altına alıyor diyebiliriz. Biraz soru bakalım. E, duygu ve düşüncelerin serbestçe söylenmesi bilimin de gelişmesine katkı sağlar. Tabii ki de katkı sağlar. Orta Çağ'da bilim dünyasında düşünce özgürlüğü olmadığı için bilimde Avrupa'nın gerisinde kalmıştır. Orta Çağ'da İslam dünyasında düşünce özgürlüğü olmadığı için. Tam tersi Avrupa'da düşünce özgürlüğü yok ve Avrupa İslam dünyasının oldukça gerisinde kalmıştır diyebiliriz. Bir soru daha bakalım. Düşünce ve ifade özgürlüğüne göre her türlü düşüncemizi açıklayabiliriz ve yayabiliriz. Tabii ki de kimseyi kırmadan, kimseyi rencide etmeden bunu yapabiliriz. Dersimiz bu kadar.